Herkese merhabalar arkadaşlar. İndirim günleri kanalımıza hoş geldiniz. A101'in 21 Haziran 2024'te sona erecek olan Haftanın Yıldızları kataloğunda neler var? Buyurun birlikte inceleyelim. 10 TL ve üzeri alışverişlerinizde geçerli olacak olan Ülker Biskrem Ekstra Kakaolu Krema Dolgulu Bisküvi 16 liraya geliyor arkadaşlar. Dankek lokmalık kek çeşitleri 160 gramı 16 liraya geliyor arkadaşlar. 350 gramlık Cumhuriyet Dana Kangal Sucuk 215 lira. 850 gramlık Torku tam yağlı süzme peynir 127,50. 900 gramlık Ahir yarım yağlı taze beyaz peynir 149,50. 100 gramlık Mehmet Efendi Türk kahvesi 37,50. 400 gramlık Erzincan petekli çiçek balı 75 lira. 600 gramlık Ahir tam yağlı olgunlaştırılmış inek peyniri 125 lira. 750 gramlık Bahçıvan tam yağlı süzme peynir 109 lira. 750 gramlık içim tam yağlı süzme peynir 109 lira. 750 gramlık Pınar tam yağlı süzme peynir 109 lira. 2,5 kilogramlık Yöremce yaprak kırmızı mercimek 67,50. Ottimo meşrubat bardağı 19,90. 300 gramlık piliç nugget 32,75. 3 litrelik Rinso sıvı deterjan 139,50. Asperox sarı güç genel amaçlı temizleyici 1 litrelik 59,75. Asperox mavi güç ultra kireç ve pas sökücü 1 litresi 59,75. Palette göz alıcı renkler saç boyası çeşitleri 75 lira. Blendax şampuan çeşitleri 500 milimlik seçenekleriyle 69,75. Slazenger erkek parfümü 50 milim 129 lira. 500 milimlik Palmolive duş jeli çeşitleri 49,90. 200 milimlik Garnier yüz temizleme jeli 59 lira. Colgate çürük önleyici çocuk diş macunu 24,90. Colgate Charcoal diş macunu 75 milim 44,50. Colgate Extra Clean diş fırçası 2+1 59,90.